Boss yaratık. Kaç abi. Şuna vur. Ha. Vur. Şuna. Abo. Belasını. Tabanca mamanca vermiyorlar mı bize? Abi kaç kaç. Lan ağzına sıçtığımın yaratı. Ha, belasına sıçtı. Kaç lan. Diğer nerede? Ah, kaçarsın öyle. Kaçma lan. Ağzına. Sıra sizde, gel.
That was close.
Kaç.
The broadcast station should be here somewhere.
Kapat kapıyı. Çantalar içinden tabanca mabanca çıksa da. Bu ses ne? Anahtarlık. Belki işimize yarar. Kutu. Allah hadi. Kutu ne işimize yarayacağız ki? Oo, güzel bir yere benziyor. Çanta. Kapat abi kapıyı. Kapıları niye açamıyorum ben? Buradan bir manzaraya bakayım. Bu neymiş? Balta. on numara.
Someone moved them. Not long ago. Okay, let's give it a try.
Aha, dolap düşüyor. Taşı ittir. Oo.
This is it.
Yatak.
The broadcast station.
Yayın istasyonu.
I gotta start the generator.
Bir tane daha buçuk oldu. Hangisi? Hasar on üç, hasar. Bu on sekiz, bu on üç. Ama bu daha keskin değil mi? Kafam karıştı şu an.
Oh, it's dead.
Kesilmiş elektriği bağlamam gerekiyor.
I need to connect it to power.
Ya dışarıya mı çıkacağız? Etme kurban olayım ya. Şurada ne var? Bir şey yok.
Yürü ha gayret. Ihın. Jeneratör burada. Elektriği aç. Oo süper. Canımızı bağlayalım. Zombi mombi her şey gelebilir. Abi şimdilik nereye? O bulduğumuz yere, yayın odasına. Oradan şu Silvan mı Milvan mı o adama bir çağrı yapacağız herhalde. Şu kapıyı da kapat. Kapat abi. Güvenli bölge. Bura güvenli bölgeymiş. Ne diyor? U ışıkları diyor. Gelemez zombi varken diyor. Geç abi. Yatak o zaman. Müzik niye çalıyor? Zombileri getirmek için mi?